Değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler, koronavirüse karşı alınan eğitim tedbirleri kapsamında 16-29 Mart 2020 tarihleri arası tatil ilan edilmiştir. Bu süreçle ilgili öğrencilerimizin merak ettiği ve bizlere yönelttiği sorulara şu şekilde açıklama yapılmıştır. Tatil süresince okulumuzun bütün bölümleri, bodrum kat dahil olmak üzere koridor, sınıflar, kapı, pencere kolları, lavabolar ve lavabolardaki bataryalar dezenfekte edilecektir. 14 Mart 2020 Cumartesi günü okulumuzda destekleme ve yetiştirme kursu yapılmayacaktır. Tatil sebebiyle yemekhanede yemek yiyen öğrencilerimizin 2 haftalık ücreti Nisan ayı yemekhane ücretinden düşülecektir. 30 Mart 2020 Pazartesi gününe kadar derslerle birlikte destekleme ve yetiştirme kursları yapılmayacaktır. Ayrıca okulumuzda daha önce yapılan tekvando, okçuluk vesaire kurslar da bu tarihler arasında yapılmayacaktır. Uzaktan eğitim dersleri 23 Mart 2020 Pazartesi günü başlayacak olup EBA ve TRT kanalları üzerinden yapılacaktır. EBA şifresini öğrencilerimiz kendileri oluşturabileceği gibi velilerimiz de E-Devlet üzerinden öğrencilerimize şifre alabilmektedir. Tatil sebebiyle yapılamayan sınavlar derslerin başlangıcından bir hafta sonra sınav haftası uygulaması çizelgesinde yer alan sıralamaya göre yapılacaktır. Buna göre yeni bir tatil kararı olmadığı müddetçe sınavlar 6 Nisan 2020 tarihinde başlayacaktır. Değerli velilerimiz, sevgili öğrenciler, eğitim öğretimle ilgili yeni açıklamaları okulumuz web sitesinden takip edebileceğiniz gibi acil durumlarda okul olarak velilerimizi de SMS ile bilgilendireceğiz. Bu süre zarfında öğrencilerimizin tatillerini kitap okuyarak verimli bir şekilde geçirmelerini dileyerek herkese iyi tatiller diliyoruz.